Merhaba, ben avukat Murat Tezcan. Uzunca bir süredir sizle imar hukukundan kaynaklı da problemleri paylaşmaya devam ediyorum. O problemler tabii hepimizin gündeminde. Türkiye bir deprem ülkesi ve depreme yönelik birçok önlem alınmaya çalışılıyor ama hala yetersizlikleri de çok fazla ortada. Ama bir taraftan da depremle mücadele ederken biz aynı zamanda çok ciddi imara aykırılık problemleriyle de karşılaşıyoruz. Bazen tarım arazilerinin talan edildiğini görüyoruz. E böylesi bir tabloda tabii gayrimenkul hukukçusu olarak bir yönüyle bakıyorum. Biraz da aslında çevreci gözüyle de bakmaya çalışıyorum. Dolayısıyla farklı farklı boyutları, farklı farklı unsurları var. Tabii yaz ayları gelince insanlar e, tatil programları yapıyorlar. Tatil programlarının içerisinde ne alakası var diyebilirsiniz imar problemlerinin. Çok alakası var. Çünkü son dönemde aslında son beş yıldır diyebilirim rahatlıkla, pandeminin hemen sonrasında son dönemde çok popüler olan bir tatil anlayışı da gündemde. O seçeneği de değerlendirmeye çalışan birçok seyircimiz küçük evlerini ya bazen kiraya veriyorlar, bazen o küçük evlerde tatil yapmaya çalışıyorlar. Aslında şu anda uygulamada ve birçok yerde tiny house olarak nitelendirilen prefabrik, hareket ettirilebilen, bazen hareket ettirilemeyen sabit küçük evlerin hukuki durumlarını konuşacağız, tartışacağız. E, çok tartışmalı. İnsanlar sanki bunu istediği şekilde, istediği zaman yapabiliyormuş gibi düşünüyorlar. Özellikle biraz önce dediğim gibi tarım arazilerinin talan edilmesine neden olan bir sürecin de bence önemli bir sebebi ya da müsebbibi olarak görebiliriz. Çünkü tiny house'lar aracılığıyla tarım arazilerinin turizm amaçlı kullanıldığını da görüyoruz. E, dolayısıyla bunların hukuki durumlarını değerlendirip bunu rahatlıkla kurabilecek miyiz söylememiz gerekiyor. Ben de onun için bugün sizle yine daha önce videolarımdan tanıdığınız, uzunca bir süredir birlikte çalıştığım çok değerli meslektaşım Beyza Canbolat'la birlikte bu konuyu konuşacağız, değerlendireceğiz. Tiny House'ları bir masaya yatıralım. İlk kez bu konuyu konuşacağız. Çok enteresan. beş yıldır bu kanalda gayrimenkul hukuku konuşurken bu kadar e, popüler bir konuyu neden değerlendirmediğimizi birazdan aslında anlarsınız. Ee, onun için de sözü de çok uzatmadan tekrar hoş geldin Beyza.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Dediğim gibi beş yıldır bu kanalda biz gayrimenkul konuşuyoruz ama bu kadar yoğun bir biçimde aslında değerlendirilmesi gereken bir konuyu es geçmişiz.
Evet. Hı hı.
Ama nedenleri zaten biraz videonun içerisinde anlaşılacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi hiç lafı uzatmadan bu tiny house nedir?
Tiny küçük minicik anlamına geliyor ama e, bizim mevzuatımıza bile tiny house şeklinde girdiğini görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla önce bir tanımlamayla girişelim. Sonra yasal dayanaklarını falan da bir masaya yatıralım.
Tabii, tiny house'lar aslında dediğimiz gibi küçük mobil evler. Eee, bunlar dünyada çok popüler olmakla birlikte ülkemizde de son dört beş yıldır artık iyice kullanımı arttı.
Hmm.
Eee, ev fiyatlarının çok artması, insanların daha bağımsız yaşama isteği, işte deprem gibi doğal afetlerin yaşanması bu tiny house'lara rağbeti oldukça arttırdı gerçekten son zamanlarda.
Tabii.
Eee, o yüzden biz de, eee, bu arada yine tatil bölgelerinde de çok fazla kullanıldığını görüyoruz tiny house'ların.
Evet.
O yüzden biz de bu videoda bu evlerin konum, eee, hukuki durumlarını konuşacağız.
Durumunu bir değerlendirelim. <clears throat> Çünkü herkes bana şey söylüyor. Ya ne var canım işte bir tarım arazisi alırız ya da bir tarla alırız denize ya da yakın. Hemen kurarız bir prefabrik, bir tiny house atarız falan.
Evet.
Sanki e, hemen kurulabilecekmiş gibi. Bir de tabii artık o kadar teknolojinin gelişmesiyle hazır evlerde söz konusu.
Tabii, tabii.
E, ama o hazır evlerle, prefabrik evlerle tiny house'ların karıştırıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani bizim tiny house'tan kastımız nedir onu bir netleştirmemiz lazım.
Aynen. Hı hı. Eee, aynen tam ondan bahsedecektim. Tiny house'larla ilgili aslında bizim ikili bir ayrım yapmamız gerekiyor.
Hı.
Eee, bizim bu videoda konuşacağımız özellikle tekerlekli, taşınabilir tiny house'lar, yani mobil evler dediğimiz. Bunun dışında bir de tekerleksiz tiny house'lar, yani bildiğimiz küçük evler var. Bunlar normal imar kanununa tabi yapı statüsünde. Çünkü bunlar zemine sabit, tekerleksiz, hareketsiz.
Evet.
Dolayısıyla bunların normal bir yapıdan, taşınmazdan farkı yok. Bunlar imar kanununa göre uygun izinler alınarak inşa ediliyor. Yine gerekli denetimlere tabi tutuluyor.
Yani normal ruhsatını alması gerekiyor falan filan.
Aynen öyle tabii ki. Yine, e, ruhsata aykırılık olduğunda imar kanununa, e, göre yaptırımlara tabi tutuluyor. O yüzden hani, e, gerçekten onun ayrımına bir varmak lazım. Biz bu videoda, e, bir çekme karavan niteliğinde olan tekerlekli taşınabilir tiny house'lardan konuşacağız.
Hı.
Diğerlerinin dediğimiz gibi normal yapılardan bir farkı yok.
Tamam, o zaman biz bizim böyle bir ayrımı yaptıktan sonra tiny house'un bizim mevzuatımızdaki yeri nedir?
Hı hı. Hı hı.
Yani tekerlekli olup olmaması ne gibi bir fark yaratıyor?
Hı hı. Tabii aslında şöyle, tiny house'lar, e, birçok hukuk disiplinini birlikte ilgilendiriyor. Hani baktığımızda, e, idare hukukunu en çok ilgilendiriyor. İmarlı ya da imarsız bir, e, taşınmaza konulup konulamaması, işte kamu hizmetlerinden yararlanıp yararlanamaması gibi. Ya da konut olarak değerlendirilecekse konut hakkı yönünden anayasa hukukunu ilgilendiriyor. İşte alım, satım, kiralama gibi işlemlere konu olması yönünden medeni hukuku ilgilendiriyor.
Tabii.
Ya da bunlara tebligat yapılıp yapılamaması yönünden, e, tebligat hukukunu, işte medeni usul hukukunu ilgilendiriyor gibi aslında birçok hukuk dalıyla yakından ilgili ama maalesef kanunumuzda yasal bir düzenleme yok.
Hmm.
Bir yönetmelik yürürlüğe girdi yalnızca on sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde. Orada, e, ilk kez tiny house'lar karşımıza çıktı. Yönetmeliğin tam adını da paylaşalım.
Evet.
E, turizm tesislerinin niteliklerine ilişkin yönetmelikte değişiklik yap-, değişiklik yapılmasına dair yönetmelik.
Tam tarihini bir daha söyleyelim istersen.
Bu yönetmelik, e, on sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yürürlüğe girdi.
on sekiz iki bin yirmi.
Bu yönetmelikte mobil ev olarak tanımlandı tiny house'lar. Gerçekten oldukça önemli. Artık pozitif hukukta da bir karşılık bulmuş oldu.
E, tanımını da şu şekilde okuyalım. İlgili mevzuata uygun şekilde O iki sınıfı tip onay belgesine sahip bir motorlu araç tarafından çekilmek üzere tasarlanmış, konaklama birimi şeklinde düzenlenmiş, içinde yaşam alanı, yatak, banyo, tuvalet alanı bulunan Karayolları Trafik Kanunu'na tabi araç olarak tanımlanmış.
Hmm. Ha, evet. Yani aslında bir tip karavanın büyütülmüş hali gibi.
Aynen öyle. İşte o yüzden bu tanımda da en çok dikkat çekeceğimiz husus araç olması.
Hmm.
Gerçekten yönetmelikteki tanımdan önce de yargı kararlarında, doktrinde bu tekerlekli tiny house'lar araç olarak, Karayolları Trafik Kanunu'na tabi araç, hatta römork olarak nitelendiriliyordu.
Hmm.
E, yönetmelikte de bu şekilde karşılık bulmuş oldu. Bunun anlamı da tabii ki bunların bir taşınmaz olmayışı, dolayısıyla işte emlak vergisine tabi olmayışı, işte yapı statüsünde değerlendirilmemesi gibi aslında hukuki sonuçları da var.
Hmm. Yani o zaman e, vatandaşlarımız tabii şöyle düşünüyorlar. Ya ben tamam römorkun arkasına taktım, evimi tarlaya yerleştirdim. Ama sonra o düzeneyi ortadan kalktır, kaldırdım.
Hı hı.
Normal bir biçimde evimi kullanmaya başladım.
Hı. Hı hı.
O hala mobil ev statüsünde ya da tiny house statüsünde kalmaya devam ed- ediyor mu?
Eee, bu şekilde olmadığına dair yargı kararları var. Eee, artık o römork niteliği ortadan kalkmışsa, artık o taşınabilir özelliği ortadan kalkmışsa, bir takım tadillerle ilaveler yapılmışsa artık onun, eee, tekerlekli bir, eee, çekme karavan gibi nitelendirilmeyeceği, imar kanununa ve tabii ki kanundaki kısıtlamalara tabi olacağı ile ilgili yargı kararları çıktı son zamanlarda.
Hmm. Evet. Şimdi o zaman şunu anlıyoruz. Eğer böylesi bir e, durum söz konusuysa senin nasıl getirdiğin önemi yok.
Hı hı. Hı hı.
Yargı da bunu zaten herhalde bizi teyit ediyor. Biraz önce söylediğin karardan da anlıyoruz. Peki şu anda artık yaz mevsimine girdik. Biraz önce de videonun başında da bahsettim.
Hı hı.
Tiny House'ların aslında turizm amaçlı kullanıldığını, böyle yoğun biçimde neredeyse otel modunda kullanıldığını görüyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Özellikle Ege'de çok yaygın.
Çok, evet, çok yaygınlaştı.
Ee, ve de keyifli de oluyor işin açıkçası. Yani böyle normal her şey dahil konseptli otellerden daha böyle hippie tarzı, daha güzel, daha bağımsız, biraz da böyle insanı doğayla daha fazla buluşturuyor.
Muhakkak. Evet, daha bağımsız.
Ama tabii bir taraftan da doğaya zarar verme olasılığı da var.
Hı hı. Hı hı.
Yani hatta burada çok ciddi anlamda tarım arazilerinin bu amaçla kullanıldığını da görüyoruz. Onun için turizm amaçlı tiny house'ların kullanılması e, durumundan bahsediyorsak hangi şartları taşımalıyız?
Hı hı. Hı hı. Tabii, bununla ilgili de işte az önce bahsettiğim on sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yönet-, e, yürürlüğe giren yönetmelik çok kapsamlı bir düzenleme yaptı. E, bu tiny house'lardan oluşan tesislerde, e, turizm amaçlı, bu tesisleri turizm amaçlı kullanabilmek, gelir elde edebilmek için hangi koşulların sağlanması gerektiği yönetmelikte madde madde sayıldı. Önemli olan, dikkat çeken birkaç tanesine değinebiliriz.
Evet, onlardan bahsedelim.
Bir kere bu tesislerde, e, bu arada yönetmelikte, e, mobil evlerde bulunan, e, bulunması gereken eşyalardan tutun metrekarelere <laughs> kadar oldukça detaylı düzenlemeler yapıldı.
Aa, o çok detaylı. Hmm. Yani aslında o zaman şunu anlıyorum ben.
Hı hı.
Oradaki yönetmelik dışında kalan tüm hususlar e, imar mevzuatı kanunu kapsamında aslında bir yapı olarak değerlendirecek ve bizim açımızdan da işte imar para cezalarından tut da yıkıma kadar gidebilecek süreçlerin içerisine dahil edilecek gibi anlıyorum ben.
Hı hı. Yani sabit tiny house'lar için özellikle.
Evet.
E, yönetmelikte turizm alanlarına ilişkin şöyle koşullar düzenlendi. Bir kere bu tesislerde en az beş, en fazla kırk dokuz, e, tane birim mobil evin bulunması gerekiyor.
Hmm.
Böyle bir sayı sınırlamasına gidildi ve imar planıyla da ilgili imar planlarında kamping ya da kırsal ekoturizm alanlarında, e, düzenlenmiş yerlerde bu tesislerin kurulmasına izin verildi.
Hmm. Yani normal tarım arazisinde bunu yapamıyoruz.
Yok, hayır, yönetmeliğe göre kamping ya da kırsal ekoturizm alanlarında, bu kullanım alanlarına ayrılmış yerlerde bir düzenleme yapılması gerekiyor.
Evet.
Yine her bir konaklama biriminin en az iki yüz elli metrekarelik alan içerisinde bulunması gerekiyor. Ee, bu tesis alanının işte çit, duvar, yeşillik gibi düzenlemelerle çevreden tecrit edilerek aydınlatılması gerekiyor.
Hmm.
İşte bu tesislerde, e, her, e, bir, e, mobil ev için bir araç olmak üzere otopark, işte resepsiyon, idari ünitesinin bulunması gerekiyor. E, bir de önemli bir belge zorunluluğu var. Mobil evlerin tamamının tescil belgesinin mal sahibi veya belge sahibi ya da işletmeci adına düzenlenmiş olması gerekiyor. Bu da önemli. E, konaklama birimlerinin doğal ışık alacak şekilde düzenlenmesi gerektiği düzenlenmiş.
Hmm. Çok detaylı, ayrıntılı bir şeyler.
Çok detaylı, dediğimiz gibi mobil evde bulunması gereken işte eşyalar, işte kıymetli eşya kasasından tutun yastık kılıfına kadar hani birçok şey yine yönetmelikte karşılık bulmuş.
Hmm. Yani bir otelde aslında aranan özellikleri e, yönetmelik dahil etmişler.
Bir de önemli... Aynen. Yönetmeliğe dahil etmişler. E, bir de her konaklama biriminin iki kişilik olacağı düzenlenmiş yine yönetmelikte.
Hmm.
E, bir de şöyle, bu tesislerde eğer bir ortak alan kurulacaksa işte lokanta, ala-, alakart lokanta, kafe, işte pasta salonu, kahvaltı salonu gibi, e, ortak alanlar bulunacaksa bunların kapasitesinin en çok yüz kişilik olabileceği düzenlenmiş. Ve yine buralarda toplantı salonu, çok amaçlı salonların yapılamayacağı düzenlenmiş.
Hmm.
Ee, ve yine son olarak bir belge zorunluluğu yer almış. İşte bu tesislere ilişkin turizm işletmesi belgesi başvurusunda tescil belgesinin ibraz edileceği, yine teknik muayenenin de bulunması gerektiği düzenlenmiş aslında.
Hmm.
Dediğimiz gibi, e, kapsamlı bir şekilde hukuksal çerçeve çizilmiş olmuş.
Evet, aslında bu videoyu izleyenler aklında böyle güzel bir iş fikri de yaratmamıza neden olabilir.
Belki de.
Böylesi e, tiny house'ların tabii hem şu andaki maliyetleri de düşündüğümüz zaman hem inşaat maliyetlerini hem de tatil <laughs> maliyetlerini dolayısıyla güzel bir seçenek olabilir.
Evet, evet. Evet.
Peki son olarak aslında bu tiny house'ların imar mevzuatı açısından değerlendirmesini şey yapalım. Bir kere burada çevre şehircilikten bir e, uzmanın ya da işte bir ilgili idarenin cezası söz konusu olabilir mi?
Tabii.
Ya da böylesi bir ceza ile karşılaşıldığı zaman belki de belediyede fark etmez, herhangi bir ilgili idare olması yeterli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Böylesi bir durumda nasıl bir hukuki süreçle karşı karşıya kalabiliriz ve tabii ki e, yargı sürecinden de bahsedelim biraz.
Hı hı. Tabii. Eee, şöyle, dediğimiz gibi yine zaten tiny house'ları ikiye ayırmakta fayda var. Videonun başında bahsetmiştik sabit olanlarını, sabit şekilde kullanılanlarını.
Hmm.
Eee, bunlar zaten bir yapı statüsünde. Dolayısıyla onlar tabii ki imar kanunundaki düzenlemelere, kısıtlamalara, yaptırımlara tabi.
E, fakat dediğimiz gibi tamamen tekerlekli taşınabilir, hani sabit değil de e, mobil ev niteliğinde olan, çekme karavan niteliğinde olan ve araç olarak düzenlenen yönetmelikte de e, tiny house'ların aslında imar kanunundaki kısıtlamalara e, tabi olmaması gerekiyor.
Hmm.
E, fakat ya dolayısıyla burada imar kanunundaki işte ruhsatsız yapı, kaçak yapı gibi e, hususların bu tekerlekli e, tiny house'lar yönünden geçerli olmaması gerekiyor aslında. E, dolayısıyla bunlar yönünden bir işte e, mühürleme, e, yıkım kararı, imar para cezası kararı gibi e, yaptırımların da uygulanmaması gerekiyor. Ama e, uygulamada durumun farklı olduğunu görüyoruz. Bazı idareler, e, belediyeler e, bunlara, bu tiny house'lara ilişkin bir takım e, yaptırımlar uyguluyorlar. İşte bunların hatta bir e, yargı kararına, e, bölge idare mahkemesi kararına da konu olan olayda tiny house'ların e, girişini yasaklıyor belediye meclisi.
Hmm. Bu yapılabilir mi?
Tabii ki tiny house sahipleri e, yapılamaz tabii ki.
<laughs>
Mahkemede zaten aynen bu şekilde karar vermiş. E, yargıya taşınıyor konu. Dolayısıyla yargı e, kişinin davası kabul ediliyor. Bu yasaklama kararı iptal ediliyor. E, gerekçesi de belediye meclisinin böyle bir yetkisinin olmadığı, dolayısıyla kanuni dayanağı bulunmayan işlemde hukuka uyarlık da yoktur demiş ilk derece mahkemesi.
Böyle bir karar tabii.
Bölge İdare Mahkemesi de zaten istinaf başvurusunu reddederek kararı kesinleştirmiş. E, fakat dediğimiz gibi tabii burada e, tekerlekli tiny house'ların İşte sonrasında yapılan tadillerle, ilavelerle sabit hale getirilip getirilmemesi, römork niteliğinden uzaklaştırıp uzaklaştırılmaması, hani bu hususlar ayrıca değerlendirilmesi gereken şeyler. Yargı kararlarında da zaten bunların artık sabit nitelik kazandığı, yapı, yapı niteliğine büründürüldüğü söyleniyor.
O o kadar. Hmm.
E, bir de çok hani kanuni düzenleme olmadığı için işin aslı çok da net, e, hususlar yok ama gerçekten burada kişilerin böyle bir yaptırımla karşılaştıklarında idari yargıda altmış günlük süre içerisinde dava açmalarını öneriyoruz tekerlekli tiny house'lara ilişkin.
Tabii. Hmm. Tabii vatandaşlarımız bazen böyle e, uyanıklık yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla o e, tekerlekli konumunu koruyup herhangi bir denetimde, herhangi bir denetimde burada e, bu iddialarda bulunmak için oradaki tekerlekli konumundan ayrılmaması, sabitleştirildiğine yönelik e, emarelerin oluşmaması gerekiyor ki Tiny House'un avantajlarından yararlanılabilir.
Evet, yani taşınabilir. Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Ama siz temelini yapmışsanız, işte kanalizasyona bağladıysanız suyunuzu, işte prefabrik, yani iki tane teker sizi kurtarmaz.
Tabii ki. Evet. Tabii tabii.
Ciddi bir imar para cezasıyla ve tabii ki yıkımla karşılaşabilirsiniz diyelim.
Aynen öyle. Karşılaşabilirsin. Aynen öyle. O taşınabilir mobil niteliğinden uzaklaştırmamak gerekiyor gerçekten de.
Evet.
<chuckles>
Evet. Çok teşekkürler Beyza. Yine böyle çok böyle Beyza'yı e, o kadar ayrıntılı ve teknik konularda kanala davet ediyoruz ki tabii o da sağ olsun beni kırmıyor.
Rica ederim.
Artık uzunca bir yıldır birlikteyiz. Onun da e, nazımızı çekiyor. Evet, kanalımız artık yüz bin aboneye çok yaklaştı. Bunu artık son videoların tamamında söylüyorum. Onun için lütfen kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki sizle gayrimenkul hukukunun farklı konularında daha fazla paylaşabileyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.